nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif ordularım yükleniyor Dördü beşi Tepeden yol bularak Geçmek için Marmara'ya Kaç donanmayla sarılmış Ufacık bir kara Ne hayasızca taş ki Ufuklar kapalı Nerede? Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir, yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi mahşer mi? Hakikat mahşer yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi Yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila. Ah o 20. asır o mahluk asi. Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkı ile sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra Melun'daki tahribe müvekkel esma. Öyle hiçki ki eder her biri bir mülkü haram. Öteden saikalar parçalıyor ahmak. Beriden zelzeleler kaldırıyor ahmak. Bomba şimşekleri beyninden inip her süperin sönüyor göğsünün üstünde. O arslan neferi. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce ada Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer O ne müthiş çepidir, savrulur enkazı beşer Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak Boşanın sırtlara, vadilere sağanak Saçıyor zırha bürünmüşte o namerdenler. Yıldırım yaylı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık simelere. Sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman olduğu seyahat ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister ne siner aslından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına rağm? Çünkü tesis ilahi o metin istihkam. Sarılır indirilir mevkii mustahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez sunu beşer. Bu göğüsler sehudanın ebedi serhaddi. O benim sunu bediğim, onu çiğnetme dedi. asının nesli diyordum ya nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. Orkü olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yarabbim ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, Gökten ecdad dinerek öpse o pahkanlı değer. Ne büyüksün ki, kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gelseni tarihe desem sığmazsın. Her cümercettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyab. Bu taşındır diyerek kabeyi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da ridana ile kanayan lahdine çeksem bütün ile mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli süreyayı uzatsam oradan, sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken, gece mehtabı getirsem yanına, türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırına. Sen son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Salahaddin'i, kılıc gibi iclerine ettin hayra. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki Ruhunla beraber gezer ecramadın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyha sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit. İsteme benden makber. Sana ağ duşunu açmıştırıyor peygamber.